Türk denizciler Malta açıklarında batmak üzere olan bir botun imdadına yetişti. yüz otuz dokuz mülteciyi ölümün kıyısından çekip gemiye çıkardılar. O anların görüntüleriyle devam edeceğiz.
Fındık kabuğu gibi sallanan bot suya gömülmek üzereydi. İmdada bir Türk tankeri yetişti. yüz otuz dokuz mülteci ölümden döndü. Uluslararası taşımacılık yapan İstanbul merkezli Bex Bodrum tanker gemisi Tunus-Malta seferindeydi.
Tahliye giderken Malta açıklarında bir mülteci botunun yardım sinyali aldı.
Koordinatlar tespit edildi. Kaptan dümeni hemen o yöne doğru kırdı. Can pazarı kurulmuştu. Mültecilerin kimi denizde, kimi su alan bottaydı.
Kaptanın soğukkanlı güzel bir manevrasıyla batmak üzere olan teknedeki insanları gemiye aldı, kurtardı.
Türk denizciler bottaki yüz otuz dokuz mülteciyi kurtarıp sahil güvenlik ekiplerine teslim etti. Ardından da rotasına geri döndü.
Gemiye gelenlerin sağlık durumları yerinde, su, yiyecek temin edildi. Bütün ihtiyaçları karşılandı.